Marifetname Bölüm üç K O N dokuz Kısım üç Dünyanın Güneş Çevresindeki Dönüşü. Ey Aziz! Yeni astronomi alimleri dünyanın güneş çevresinde ve kendi çevresinde dönüşü ile ilgili olarak şöyle diyorlar. Yerküre evvela kendi büyük dairesinde batıdan doğuya doğru hareketle burçlar dairesini bir yıllık bir zamanda dolanır. İkinci olarak senelik hareketinin haricinde yine batıdan doğuya doğru kendi ekseni çevresinde döner ki bu dönüşünü de yirmi dört saatte tamamlar. Gece ile gündüzün meydana gelişi yerin kendi ekseni çevresinde dönmesindendir. Yine dünyanın batıdan doğuya doğru kendi ekseni üzerinde dönmesi, bize güneşin ve diğer sabit yıldızların günlük daireler çizerek doğudan batıya hareket ediyor gibi görünüyorlar. Şu halde kendi ekseni çevresinde dönen dünya aynı zamanda güneş çevresinde de büyük bir daire çizerek burçları bir yılda dolaşmaktadır. Yerküre güneş ile burçlar arasında bulunur. Yer herhangi bir burcun karşısına geldiği zaman güneş de onun karşısındaki burçta görülür. Mesela, yer, Koç burcu ile güneş arasında olduğu zaman, yerden güneşi gözleyenler, onun Koç burcunun tam karşısındaki Terazi burcunda olduğunu görürler. Arz yani yer Yengeç burcuna gelince güneşin de Oğlak burcunda olduğu görülür. Bu demektir ki, yer kuzey burçlarında olunca güneş güney burçlarında olur. Güneşin kuzey burçlarını dolaşmasında geçen zaman güney burçlarını dolaşırken geçen zamandan daha çoktur. Bu fazlalığa sebep de yerin güney burçlarını dolaşması anında bir miktar yörüngesini genişletmesi ve orada biraz daha fazla kalmasıdır. Her şeyin hakikatini en iyi bilen yalnız Allah'tır.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.